Bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda, meltemi senden esen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. Parmağını sürsen elmaya, rengini anlarsın. Gözünle görsen elmayı,
Ah, Ateş Bey, Ateş Bey, Ateş Bey. Merhaba. Şiirimi aldınız mı?
Aldım. Sağ olun.
Doktor Bey, bu hisler, hele son zamanlarda hissettiklerim, yani size karşı hissettiklerim, hepsi sadece sifiliz yüzünden mi?
Evet.
O zaman siz bu reçeteyi geri alın. Nasıl olsa kimseye bulaştıracak halim yok. Tedavi olmak istemiyorum.
Ölebilirsiniz ama.
Eninde sonunda öleceğim herkes gibi. Hayatımın geri kalan yıllarını yaşlılarla oturup örgü örerek geçirmek istemiyorum. Kendimi yıllar sonra çekici hissetmek, sizin gibi yakışıklı doktorları içimden geleni olduğu gibi söylemek istiyorum.
Sizce bu verdiğim ilaçlar bana karşı olan duygularınızı yok edecek olsaydı yine de size onları reçete eder miydim?
Ama iyileşirsem duygularım ne olacak?
İyileşince bütün spiroketler ölecek. Ama serebral kortekste hasarlı olan kısımlar oldukları gibi kalacaklar. Yani hiçbir şey değişmeyecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Muazzez Hanım, yani siz sonsuza kadar mutlu olmakla lanetlendiniz.
Çok teşekkür ederim. İyileştikten sonra kontrola gelirim o zaman. Hoşça kalın.
Taburcu ediliyorum.
Öyleymiş, duydum.
İyi ki kanser olmuşum. Wilson hastalığımın olduğu ortaya çıktı. Yoksa kendimi asla toparlayamazdım. Herkesin deli olduğunu düşünmesi öyle korkunç bir şey ki.
Bilmez miyim?
Teşekkür etmek için sizi aradım ama ulaşamadım. Mesaj da bıraktım, aldınız mı?
Evet. Bir şey değil.
Sana asla teşekkür etmiyorum. Beni ihbar ettin. Seni ilgilendirmezdi. Hayatıma karışmaya hakkın yoktu.
Senin hayatın benim umurumda değil. Çok fazla ayak altında dolaşıyordun, devamlı soru soruyordun. Ben de İpek Hanım'a rica ettim bakanlığı arasın diye. Geldiler, aldılar seni, ortadan yok oldun. Bak, olay çözüldü.
Tamam.
Priyatno.
Priyatno. Hala.
Ne haber? Mutlu musun? Ya da bulmaca çözüldü diye mutsuz musun?
Haklıydın. Benim için asıl mevzu derin ven trombozu değil, şizofreniydi.
Biliyorum.
Şimdi o da o kadar ilginç gelmiyor bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.